Ah, 100 derece ya, şaka maka. Bunu nasıl alacağız ya buradan biz? Midem Haliç'e döndü ya. 3 öğünde yenen şeyi 10 dakikada yedim. Bitti mide. Selam, ben Uras. Bugün gerçekten farklı bir video ile karşınızdayım. Komandoların sırt çantalarında taşıdığı bu yemekleri göstereceğim size. Evet, askerler, komandolar bu yemekleri sırtlarında taşıyor. Bu yemek bile 2 kilogram ağırlığında yaklaşık olarak ve tüm gün gereken kaloriyi onlara sağlıyor. İçinde çok acayip şeyler var. Gerçekten acayip şeyler var. Ve eğer saklanabilirse, doğru saklanabilirse onlarca yıl dayanabiliyor. Öyle bir paketleme sistemiyle paketleniyor. Şimdi başlayacağım. İşte rasyon yemeği deniyor bunlara. Bakalım ne çıkacak içinden. Evet, işte böyle bir paket. Bunu sadece askeriye değil, dağcılar ve kampçılar da kullanıyor. Bayağı profesyonel bir şey. İçinde 3 çeşit, 3 öğün yemek var daha doğrusu. Şu arkasından keseyim. Şimdi tek tek çıkartalım içinden bakalım. İlk bu çıkıyor. Neymiş bu? Oy. Lavaş. Uzun süre dayanıklı tüketime hazır. Çatal bıçaklar. Zeytin. Bakın zeytin. 3 öğün olduğu için 3 çatal bıçak. Salsa soslu tavuk. Yalnız ben bunu patlatmışım oynarken. Neyse bu. Bu neymiş? Pirinç pilavı. Bal. Vay, bu da balmış. Hepsini tadacağım bunların, sonra size anlatacağım. Bu ne? Ha, sıcak içecek hazırlama poşeti kullanma talimatı var. Sıcak içeceği bunda hazırlayacakmışız. Boş. Kahve. Üçü bir arada. Hazır yemek ısıtıcı paketi. Vay, bu da enteresanmış. Bu da 2 tane hazır yemek ısıtıcı paketi var. Hatta 3 tane var. High Life. Vay be, çocukluğumun besini be. Besin yalnız, iyice kendimi şeye vurdum. Böyle profesyonele vurdum. Bildiğin kurabiye. Kurabiye mi, bisküvi mi? Bayılırım. Bu ne? Hazır yemek ısıtma kiti kullanım talimatı. Bunun içinde ısıtacağız yemeğimizi. Bu ne? Kavurma. Vay be. Lan geldikçe geliyor. Geldikçe geliyor. Fındık. Enerji için. Vallahi fındık biliyorsunuz özeldir. Türkiye'de en güzel fındık çıkar. Çay. Top kek. Ve tuzlu şekerdi. Evet. Şimdi ben bunları arkadaşlar tadacağım. Sizle beraber bakalım nasılmış lezzetleri. Neler yiyormuş askerler, komandolar görelim.
Evet, başlıyorum. Bakın burada zeytin var. Aa, hiçbir şey öyle zipli poşet gibi değil. Daha doğrusu zipli kısmı var. Ama önce bir en baştan açmak gerekiyor. Ben de bıçak makasla kesiyorum ya. Makasla kesmeye ne gerek var? Neyle o hepsinin çentikleri var. Hı. Güzel zeytin. Bu bir lavaş. Ara öğünmüş bu. Şöyle bir tane lavaş çıkartalım. Gel buraya lavaş. Evet. Böyle bir lavaş çıkıyor. Acayip tok tutar. Lezzetli de. Bal. Balı da tadalım. Anam. Çok severim bal ya. Ne yalan söyleyeyim. Bal. Uy, çok güzel. Bunu da beğendim. Fındığa da bakalım. Yemeklere geçeceğim sonra. Evet. Fındığı açtım. Vay be. Enerji deposu ya. Kavurmayı açalım mı be? Hı? Şimdi bunu ısıtacağız ama. Bunu ısıtmak için ne yapacağız? Önce onu bakıyorum. Bunu bir açacağız. Açtık. Sonra şu ısıtıcıyı açacağız. Dış koruyucusunu açacağız ama içindekini ellemeyeceğiz. Bunu içine mi atacağız? Isıtıcıyı içine attık. Ondan sonra nerede bizim kavurma? Kavurmayı böyle açacağız. Aynen böyle atacağız. Sonra da içine normal su koyacağız. Isıtıcının görevini yapmasını bekleyeceğiz şimdi. Poşeti kapatıyor muyuz? Evet, kapatıyoruz. Poşeti kapatacağız. Şurada, bilmiyorum görüyor musunuz? Minicik delikler var. Oradan dışarı çıkacak ısı. Ve bu ısınırken ona nasıl duman çıkıyor? Aa, dur lan. Dur dur dur. Pilavı atmadık ya. Pilavı da atayım be. Oo. Pilavı da koyacağım. Pilavsız kavurma mı olur be? Baksanıza. Görüyor musunuz dumanı? Korkuyor. Anam. Düdüklü tencere gibi oldu. Bir 10 dakika bekleyecekmişiz böyle. Bekliyorum. Sonra size kavurmanın ve pilavın tadını söyleyeceğim. Bunu 6 kez kullanabiliyormuşuz arkadaşlar. Ve şimdi bu olurken ben de bir de kahvenin tadına bakacağım. O paketin içine suyu ve kahveyi koyup ya da suyu koyup ısıtıp yapabiliyoruz. Fakat ben artık onu yaptım. Yani kapattım onun kutusunu. Zaten evdeyiz. O yüzden şöyle bardağa biraz sıcak su hazırladım. Nasıl, tam Survivor değil mi? Şekerle karıştırdım kahvemi. Gayet güzel. Bu şekilde uyanık da kalabiliyorsunuz. Bunları yedikten içtikten sonra kahve çok önemli. Hem ısınmak hem de uyanık kalmak için acayip önemlidir. Duman çıkışı durdu artık, o böyle şey gibi çıkmıyor. Düdüklü tencere gibi çıkmıyor. Anam, nasıl alacağız onu ya? Oo, içerisi çok sıcak.
Pilav burada. Ah, 100 derece ya, şaka maka. Bunu nasıl alacağız ya oradan biz? Hadi kaçırdım, onu da kaçırdım. Açalım mı bir kavurmayı be? He? Kavurmayı açalım mı? Allah, açtık. Kavurma geldi. Bildiğin kavurma. Pilavı da açalım. Pilav da burada. Evet. Anam. Allah. Döktük hepsini ya. Arkadaşlar normalde benim bunu böyle bu şekilde buradan yemem gerekiyor. Yani askerler öyle yapıyor. Dağcılar öyle yapıyor ama ben size yemeği göstermek istiyorum. O yüzden tabağa koyacağım. Pilav bu şekilde çıktı. Gayet sıcak. Böyle gözüktüğüne bakmayın. Biraz kuru ama sıcak. Kavurma da böyle. Allah, çok yağlıymış ya. Ama işte kalori. Kalori lazım. O yüzden böyle bir yemek. Burada da lavaşımız var, ayıptır söylemesi. Bakalım. Nasılmış tadı? <laughs> Çok beğendim. <laughs> Zaten etobur insanım. Bayıldım. Yakından göstereyim bunu size. İşte arkadaşlar böyle bir yemek. Gerçekten bayağı iyi. Öğle yemeğini çıkartırım ben böyle. Yalnız hemen araya girip bir şey söylemek istiyorum. İsterse dünyanın en güzel yemeği olsun, İsterse 5 yıldızlı otel aşçıları tarafından yapılsın. Askerlerimiz, polislerimiz dağların başında bizi savunmak için, ülkemizi savunmak için annelerinin, eşlerinin yemeklerini böyle paket yemeklere tercih ediyorlar. Gerçekten onlara şükranlarımızı sunuyoruz buradan. Hadi devam edelim. Tavuğu da göstermek istiyorum size. Bir öğlen bir akşam yemeği olarak tavuk da burada. Tavuğun tadını ne yazık ki test edemeyeceğim arkadaşlar. Bakın tavuk da burada. Tavuğun tadını ne yazık ki test edemeyeceğim. Çünkü niye diye soracaksınız. Ben bunu patlatmışım. Ve bu yaklaşık bir hafta önce geldi bana ve bu bir haftalık süreçte tavuk bozulmuş olabilir. Tavuk zehirlenmesi de Allah korusun ölümcül sonuçlar doğurabilir. O yüzden tavuğu size gösteremeyeceğim. Şimdi diğer yem... Yani ama güzel kokuyor. Ne yalan söyleyeyim. Neymiş? Salsa soslu tavukmuş. Yani bir nevi Brezilya usulü tavuk. Fena gözükmüyor ama biraz tırstım. Videoyu bitirmeden önce ufak bir hediye duyurum var. Çam sakızı çoban armağanı, özellikle İstanbul'da yaşayan arkadaşların güzel bir gün geçirmelerini sağlayacak bir ödül olacak, bir çekiliş olacak. Aşağıdaki Instagram hesabımdan beni takip ederseniz ve bu fotoğrafın altında yazdıklarımı okuyup o şartları yerine getirirseniz harika bir ödül sizi bekliyor.
İşte arkadaşlar askerlerin, komandoların, dağcıların rasyon yemekleri, yani kendi kendine ısıtılan, çok dayanıklı, bütün gün harcanan enerjiyi toplayabilen yemekleri bunlar. Başka çeşitler de var. Eğer like tuşuna basarsanız bol bol, ben de belki yurt dışından Amerikalı askerlerin rasyon yemeklerini tadabilirim. Crazy Russian Hacker yapmıştı ilk olarak bunu. O yüzden ona da teşekkür ediyorum. Çok iyi bir fikir. Ben de burada Türkiye'deki rasyon yemeklerini tattım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın kanalıma. Hoşçakalın. Midem Haliç'e döndü ya. 3 öğünde yenen şeyi 10 dakikada yedim. Bitti mide.